Nihayet iki bin yirmi dört senesini geride bıraktık ve iki bin yirmi beş senesine girmiş bulunuyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, iki bin yirmi beş senesi bizim için önemli bir sene. Neden? Kripto hakkında olacak çok büyük gelişmeler var. Zaten arkadaşlar uzun süredir beklediğimiz altcoin rallisinin de iki bin yirmi beş senesinde gelmesini planlıyor. İşte bu yüzden zaten biz çok öncelerden diplerden altcoin sepetlerimizi yapmıştık, öyle değil mi? Hatta o sepetlerdeki bazı coinler bayağı bir güzel değerlendi. İşte şimdi arkadaşlar bu videoda yeni takibe aldığım beş tane altcoin'i sizlerle paylaşacağım. Bunlar arkadaşlar sepetlerimizde bulunmayan altcoin'lerden oluşuyor. Şimdi bu videoda bu coin'lerin grafiklerine bakacağız. Ne durumdalar, alınır mı, satılır mı? Onun haricinde biliyorsunuz biz bu token alıyorsak eğer o tokenin bir işe yaraması gerekiyor ya da arkasında güzel bir hype olması gerekiyor. Grafiklerinden ayrıca da coin'lerin ne işe yaradıklarına beraber bakacağız. Arkadaşlar bu videonun çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve başlamadan önce like verip aşağı küçük bir yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ne yaptım? Hemen TradingView'a geldim. Görüntüde bir fark yok. Çünkü arkadaşlar zaten dün video çekmiştik, öyle değil mi? Buradaki tek fark arkadaşlar bizim şu çektiğimiz çizgiye temas. Zaten biliyorsunuz hafta sonunda bir hacimsizlik oluyor. Piyasa ufak ufak geriye çekilebiliyor. İşte geriye çekilme durumunda da total'la biz üç otuz sekiz ve üç otuz bir seviyelerini işaretlemiştik. Şu anda arkadaşlar ne kadar bir geri çekilme olursa olsun gayet normal. Çünkü biliyorsunuz son günlerde piyasada güzel yükselişler oldu Bitcoin ve altcoin'ler özelinde. Şimdi o bahsettiğim yeni takibe aldığım altcoin'lerden bahsedelim hiç vakit kaybetmeden. Bunların birincisi arkadaşlar Cetus Protokol. Şimdi diyeceksiniz ki ya Tarık bu Cetus ne işe yarıyor? Neden bunu takibe aldın? Neden bu senin için önemlidir? Arkadaşlar Cetus'a baktığımızda kontratlarda Sui'yu görüyorsunuz, öyle değil mi? Zaten Sui'den size neredeyse her videoda bahsediyorum. İşte Cetus'ta Sui ve Aptos ağlarında olan bir tane DeFi platformu. DeFi derken nedir arkadaşlar? Merkeziyetsiz finans. Şimdi merkeziyetsiz finanslar birazcık önem kazanacağı düşüncesindeyim. Bunun sebebi de arkadaşlar Trump'ın başa gelmesi ve Trump'ın da projesi var biliyorsunuz, oğullarıyla beraber yürütüyor. O projeye de baktığımda arkadaşlar DeFi'ye ayrı bir önem veriyor. Yani DeFi tokenlerini, hatta R W A tokenlerini topluyorlar. Şimdi Cetus'a baktığımızda arkadaşlar market cap'inin iki yüz kırk sekiz milyonda olduğunu görüyoruz. Yani bir milyonun altında, bu bizim için iyidir, öyle değil mi? Yani market cap hesabı burada yapmanızı tavsiye ederim. Fiyattan çok buna bakmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bazı projelerde mesela market cap çok yüksek oluyor ancak fiyat çok düşük oluyor. Mesela Dogecoin'de, öyle değil mi? Hani bu demek değildir ki işte Dogecoin mesela on dolar yirmi dolar olabilir. Ve onun haricinde arkadaşlar burada grafiğini görüyoruz. Grafiğine geçmeden önce ben aşağı ineyim. Burada marketlere baktığımda neredeyse bütün borsalarda listeli olduğunu görüyoruz. Zaten arkadaşlar listeli olmasına çok da şaşmamak lazım. Bu borsalarda biliyor zaten Sui ağında bir hype var, öyle değil mi? Sui ağının en büyük DeFi projesinde e, normal olarak bunlar listeliyor. Şimdi bu Cetus'u arkadaşlar Solana'daki Jupiter olarak görebilirsiniz. Mesela Solana'nın fiyatı arttığında işte Jupiter'dir, Raydium'dur vesaire Solana'daki DeFi projelerinin fiyatı ondan kat ve kat daha fazla artabiliyor. O yüzden ben Sui'nin ileride fiyatını artacağını düşündüğüm için dediğim gibi Cetus'u şu anda takibe aldım. Buradan da arkadaşlar web sitesini gezebilirsiniz. Web sitesinde de diyor zaten arkadaşlar DeFi için tasarlandı diye. Burada arkadaşlar Build on Sui yazıyor ve Aptos yazıyor. Zaten biliyoruz ikisi de aynı tarzda düzenlenen ağlar. Hemen grafiğe geçtim ve yılbaşı zamanlarında yakalasaydık, yani tam olarak şuralarda bayağı güzel yükselişler olmuş. Ancak arkadaşlar market cap'ine baktığımızda daha iki yüz iki yüz elli milyon dolar seviyelerinde. Yani arkadaşlar çok aşırı da bir yükseklik yok. Hemen şöyle baktığımda burada bir tane düşen trendini kırdığını görüyoruz, öyle mi? Düşen trendi zaten kırar kırmaz kendini yukarıya doğru atmış. Ve burada arkadaşlar benim takip edeceğim bölgelerden birisi şurası sıfır otuz sekiz bölgesi takip edilebilir. Yani uzun dönem, uzun dönemden kasıt arkadaşlar artık uzun dönem diyorum da altcoin'leri böyle iki sene, üç sene, beş sene vesaire tutmak inanılmaz mantıksız. Çünkü biliyoruz arkadaşlar bunların sezona geliyor. Sezonuna göre artışlar gösteriyor. Onun için tabii iki üç ay vesaire mantıklı diye düşünüyorum. Onun haricinde aşağıda takip edilebilecek noktalardan birisi de sıfır otuz bir bölgesi olabilir. Hani bu bölgelerden bir alım değerlendirebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar bu tokenleri takibe aldım. Hani bakacağım fiyat olaylarına bakacağım. Marketing yapıyorlar mı? Takımı çalışıyor mu? Daha sonra arkadaşlar zaten bir karar vereceğiz. Ancak düşünen arkadaşlar hani bu bölgeler bayağı bir iyi görünüyor. Ve benim takibe aldığım ikinci proje ise bir tane gaming projesi olan M L C isimli bir tane proje. Market cap'ine baktığımızda arkadaşlar şu anda yirmi üç milyon olduğunu görüyoruz. Yani mesela Cetus iki yüz elli milyon da öyle değil mi? Bu yirmi üç milyon onun onda biri değerinde. Hemen şimdi bakalım My Lovely Planet bu ne işe yarıyor? Burada istiyorsanız hemen Twitter hesabına geldim. Twitter hesabında zaten arkadaşlar beni tavlayan sebeplerden birisi burada Twitter'da olsun, Instagram'da olsun bir takipçi kitlesi olması. Hemen şurada mesela ne işe yarıyormuş? Web sitesine girdik, bir baktık. Burada da güzel bir web sitesi dizayn etmişler. Açıkçası arkadaşlar My Lovely Planet isimli bir tane oyun var. İnsanlar iOS'tan işte Google Play'den vesaire indirip telefonundan bunları oynayabiliyorlar. Daha sonra o oyunda ağaç dikme olayları var. İnsanlar ağaçlar dikiyorlar. Her ağaç dikildiğinde burada da bu proje dünyada gerçek yerlere fidanlar dikiyor, ağaçlar dikiyor. Yani arkadaşlar hem bir gaming hem bir R W A olarak görebiliriz. Onun haricinde aşağı inme Ubisoft'la ve Unity ile oyun olduğu için bunlarla beraber çalıştıkları söyleniliyor. Ve şu anda arkadaşlar iki yüz binden fazla oyuncusu var. Ve baktığımda arkadaşlar partnerleri de hiç fena görünmüyor. Aynı zamanda Forbes'da vesairede çıkmışlar. Onun haricinde dediğim gibi birçok site var burada haberleri çıkan. İşte M L C tokenle oyunda insanlar itemler bir şeyler alabiliyor. Aynı zamanda bazı level'larda açabiliyorlar. Bunun yanında turnuvalara vesaire de katılıyorlar. Yani kullanım alanı olan bir token diyebiliriz. Burada da takımını vesaire görüyoruz zaten. Hemen şurada baktığımda listeli olan borsalarda arkadaşlar M X C'nin olduğunu görüyoruz. Zaten biz M X C'yi bayağı bir kullanıyoruz, öyle değil mi? Gerek işte mesela vadeli işlemlerimizde gerek spot işlemlerimizde. Çünkü arkadaşlar komisyonları bayağı bir düşük. Onun haricinde arkadaşlar birçok borsa var ve duyduğuma göre iki bin yirmi beş yani bu senenin ilk aylarında tier bir borsa listelemeleri gelecek. Agresif marketing yapacaklar. Zaten arkadaşlar bu haberden dolayı da grafiğe baktığımda bakın fiyat aşağılarda giderken bu haberler çıktı. Tier bir borsalarda listelenecek. Agresif marketler vesaire yapılacak. Onun için burada bir yukarıya doğru hareket oldu. Şu anda arkadaşlar buralarda stabil olmuş gibi görünüyor. Hemen grafiğini incelediğimizde benim ilk gördüğüm şurada, bakın tam olarak şuradan çektiğimde bir tane yükselen trend var. Ve onun haricinde arkadaşlar şuradan düşen trendi kırdıktan sonra buradan retestini yapmış, kendini yukarıya doğru atmış. Yani arkadaşlar grafik bayağı bir iyi çalışmış. İsterseniz bir de Fibonacci'ye bakalım. Hemen Fibonacci'yi aldığımda buradan mumun en altından en üstüne kadar buraya yerleştirdiğimde hani bakın arkadaşlar Fibonacci ne güzel çalışmış. Geri çekilme bölgelerini sıfır beş bölgesini göstermiş, sıfır üç bölgesini göstermiş. Aslında bu bölge güzel bir alım noktası olabilir ve bunun aşağısında da arkadaşlar dediğim gibi şu trend var. Hani böyle agresif marketing vesaire dedikleri gibi yapmaları durumunda zaten fiyatlarının buralarda kalmayacağını, bundan bayağı bir yukarıya çıkacağını bekleyebiliriz. Bunun sebebi de arkadaşlar market cap'i çok düşük. Tabi arkadaşlar burası kripto, ne olacağını belli değil. Ben şu anda takibe aldım. Ve onun haricinde takibe aldığım bir diğer gaming projesi ise Beam. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim sepetlerimizde bazı gaming projeleri var. Bunların arasında biliyorsunuz zaten Pixel var, X I var ve birkaç tane diğerleri. Hemen Beam'e baktığımda Beam'in market cap'inin birazcık yüksek olduğunu görüyoruz. bir nokta otuz yedi milyar dolar seviyelerinde. Grafiğine şöyle kabaca baktığımda arkadaşlar gayet stabil bir grafiğinin olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi de zaten siz de cüzdanlarınızda fark etmişsinizdir. Gaming sezonu henüz başlamadı arkadaşlar. Gaming coinleri yukarıya gitmeye başlamadı. Geçen boğada burada olanlarınız ya da ondan önceki boğada tecrübeleri olanlar varsa bana hak vereceksiniz ki gaming coinleri genelde en son ya da en sona yakın hareketlerine başlar. Yani arkadaşlar ilk başta layer birler, layer ikiler gider. İşte diğer mesela DePIN'ler var, R W A'lar var, bilmem neler var. Daha sonra arkadaşlar gaming coinlerinde bayağı bir hype olabiliyor. Ve mesela normal coinler üç x beş x gidiyorsa gaming coinleri çok rahat on x elli x vesaire gidebiliyor. O yüzden buradaki market cap'in de çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Aşağı marketler bölümüne baktığımda arkadaşlar neredeyse bütün borsalarda listeli. Zaten arkadaşlar eminim ki Beam'i bilmeyen yoktur. Grafiği gayet güzel geliyor bana. Şuradan çektiğimde mesela bir tane potansiyel yükselen trendi var, öyle değil mi? Ve bunun haricinde destek ve dirençlerini takip etmek istersek bakın şu seviye çok güzel çalışmış arkadaşlar. Zaten önceki tepeymiş ve aynı zamanda da çizdiğimiz trendin alt seviyesi. İşte arkadaşlar bu yüzden ben Beam'i de takibe aldım. Gerek büyük bir oyun projesi olmasından dolayı, gerek farklı borsalarda listeli olmasından dolayı, gerekse de daha gaming coinlerinde bir artış görmememizden dolayı. O yüzden arkadaşlar Beam'i de bir süre takip edeceğim. Dediğim gibi takip ettiğim coinler arasına koydum. Ve daha sonra benim takip ettiğim bir diğer proje ise Mantra. Mantra'yı eminim ki duymuşsunuzdur. O M diye geçiyor borsalarda. Baktığımda arkadaşlar market cap'i birazcık büyük, üç nokta yetmiş dokuz milyar seviyelerinde. Şimdi diyeceksiniz ne bu Mantra, ne işe yarıyor? Hemen web sitesine şurada bastığımda web sitesinde zaten anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar finansal ekosistemi on-chain'e getiriyor diyor. Yani bu bir R W A projesi. R W A projeleri de özellikle Trump'ın gelmesinden sonra bayağı bir Değerlenebilir. Çünkü arkadaşlar bu adamı biliyoruz. Adam DeFi'ye önem veriyor. Yani merkeziyetsiz finans olaylarına. Bunun yanında R W A tokenleri de aldığını biliyoruz. İşte R W A'nın da Layer bir, yani bir R W A hype'ınca gidecek, en önce gidecek tokenlerden birisi Mantra olabilir. Onun için dediğim gibi Mantra'yı da takibe aldım. Şimdi Mantra'nın yani O M'nin bir grafiğine bakalım isterseniz. Uzun vadede günlük grafikte baktığımda arkadaşlar bakın fiyatı ne kadar yükselmiş olarak görünüyor, değil mi? Zaten market cap'i birazcık yükselmiş. Ancak arkadaşlar dediğim gibi R W A'ların daha fazla popüler olmasıyla fiyatı burada kalmayabilir. Tekrar dört saatliği açtığımda zaten şu bölgede fiyatın git gel yaptığını görüyoruz. Hani burada bir yerler işaretlemek gerekirse bakın şu bölgeler çok güzeldir. Piyasa eğer aşağı doğru hareket ederse şu bölge ya da şu bölgeye gelirse arkadaşlar ben bunu değerlendirebilirim. Bu tokenlerde zaten fırsat olursa ben değerlendireceğim. Ha anında belki video çekemeyebilir. Biliyorsunuz zaten bu piyasada her şey çok hızlı gelişiyor. Siz de anında haberdar olmak istiyorsanız Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Aşağıda linki var. Ayrıca arkadaşlar vadeli işlemlerimizi paylaştığımız bir grup da var. Kendimiz neye giriyorsak sizlere paylaşıyoruz. Oraya da girmek için aşağıdan bana D M atabilirsiniz. Ve benim ciddi ciddi takip ettiğim bir diğer token ise Mantle M N T. Bunu kesinlikle duymuşsunuzdur zaten. Market cap'i dört nokta altmış yedi milyar dolar seviyelerinde, yani market cap'inin birazcık yüksek olduğunu görüyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Tokenlerde, coinlerde market cap ne kadar yükselirse beklediğiniz X o kadar düşük olmalı. Yani tutup da mesela dört milyar market cap'ten siz yüz x elli x bekleyemezsiniz. Ancak biraz önce gösterdiğim gibi mesela miniler vardır, öyle değil mi? İşte yüz milyonun aşağısındaki tokenler. İşte onlar belki hype gelirse, başarabilirse bunları yapabilir. Hemen Mantle'a baktığımızda aşağı indiğimizde birçok borsada listeli olduğunu görüyoruz. Ancak burada önemli bir şey var ki Binance'de henüz listeli değil ve Mantle'da ben Binance'in listeleyeceğini ve buradaki hacimleri kaçırmayacağını düşünüyorum. Zaten market cap'i de bayağı büyümüş ve otuz ikinci token haline gelmiş. Hemen web sitesine girdiğimizde zaten adamların profesyonel olduğunu ve ağın ne işe yaradığını söylüyor. Bakın M N T Powered Products on Ethereum diyor. Yani arkadaşlar kısacası Ethereum ağında bir Layer iki projesi. Hani mesela Layer ikilerden zaten elimizde olan tokenler var. İşte Optimism var, Arbitrum var. Ancak bunlar çok güzel performans göstermiyor. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz sepetlerimizde Layer ikiler var. Hani ek olarak da dediğim gibi takip ettiklerim arasında Mantle da var. Çünkü arkadaşlar daha Binance'de vesaire listeli değil. İsterseniz şimdi M N T'nin grafiğine bakalım. Hemen günlük grafiğe geçtiğimde arkadaşlar bakın birazcık yükseliş olmuş, öyle değil mi? Şu anda ancak all time high yapmamış. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu aşamada boğanın erken zamanlarında olmadığımız için hani fiyatlarının dipte olmasını beklememek gerekiyor. Burada biz arkadaşlar potansiyel token buluyoruz, öyle değil mi? İleride iş yapabilecek token buluyoruz. Burada bizim amacımız dipte almak ya da tepede satmak değil, kasamızı büyütmek. Hemen baktığımda arkadaşlar burada güzel yükselişler yapıyor. Hemen dört saatlik grafiği açtığımda şurada bariz bir yükselen trend olduğunu görüyoruz. Bayağı da iyi çalışmış, öyle değil mi? Her ne zaman buraya temas etse yukarıya çıkmış. Bakın buradan gördüğümüz bir şey, bu güçlü biçimde çalışmış. Yani arkadaşlar hani buralara tekrar bir temas etmesi durumunda bu değerlendirilebilir. Hemen şurada mesela Çektiğimde takip edebileceğimiz nokta olarak şurayı çektiğimizde zaten bir nokta yirmi altı seviyesi de bayağı bir güzel duruyor. Onun altında da arkadaşlar bakın şu bölgeler gayet güzel ve daha da piyasayı aşağı doğru çakarlarsa şu bölgede hiç fena durmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu paylaştığım tokenleri ben takibe aldım. Bunların fiyatlarını, gelişmelerini vesaire marketinglerini, her şeyini takip ediyor olacağım. Piyasanın bir geri çekilmesi durumunda bunları değerlendirebilirim ya da piyasanın geri çekilmesine gerek yoktur. Mesela hani anında da değerlendirebilirim. O yüzden arkadaşlar siz de aşağıdan Telegram'a katılabilirsiniz. Hani bunlardan anında haberiniz olur. Biliyorsunuz arkadaşlar video hazırlanmak, çekmek, editlemek, yayını hazır hale getirmek bazen arkadaşlar saatler, bazen de günler sürüyor. Umarım arkadaşlar sizin için faydalı bir video olmuştur. Videoyu kapatmadan önce sizden bir ricam var. Şöyle sayfayı aşağı doğru kaydırıp oradaki like butonuna basıp aşağı ne olursa olsun bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bunu bazılarınız yapıyorsunuz. Hepinize çok teşekkürler. Bu sayede arkadaşlar videomuz farklı kişilere gösteriliyor. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Daha sonra izlenmelerimiz bir miktar artabiliyor. Bu sayede siz de bana yardım ediyorsunuz. Zaten sizin için iki saniye sürüyor, öyle değil mi? Ve videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Bu videoda da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Dediğim gibi like ve yorumu unutmayın. Kanala aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.